Hayatta bazı sorular vardır. Cevaplarını bulmak zorlanırız. Hatta birçok kez bu soruları cevaplamaya çalışmaktansa var olan genel geçerleri kabul ederiz. Çünkü binlerce yıllık insanlık tarihinde bu sorular milyonlarca kez sorulmuş, cevaplar bulunamamıştır. Kendimizi buna inandırmışızdır en azından. Evrenin yaratılış meselesi gibi. Nereden gelip nereye gittiğimiz sorusu gibi. Ölümden sonra yaşam var mı gibi. Evreni bizimle paylaşan başka canlılar var mı gibi. Uzar da gider bu sorular. Ama sorduğumuz her bir soru, tabi soru sormak artık ne kadar mümkün ayrı tartışma konusu, cevapsız kalmayı kabul etmek gibi geliyor artık bana. Yaratılışı sorgulamak bize mi düştü? İnsanın üstünü sorgulamak da nedir? Ölümden sonra yaşamı sorgulamak değil, ona hazırlanmak gerekir. Vesaire vesaire. Bir de bazı sorular var ki bunların cevapları bizleri bir ikileme sürükler. Genel geçer cevaplar bile ikiye bölünür bu sorular karşısında. Tıpkı Aristo'nun 2300 yıl önce ortaya attığı soru gibi. Tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan? Klasik bir soruyla karşı karşıyayız bugün. Eminim birçoğunuz hayatınızın bir noktasında bu sorunun cevabını bulmak için kafa yormuşsunuzdur. Bir yerlerde mutlaka bunun üzerine bir geyik dönmüştür. Hatta eminim ki bu hikayenin başlığını gördüğünüzde bir yerlerden gelen hakikaten nedir bu sorunun cevabı merakıyla bu videoyu izlemeye başlamışsınızdır. En azından durum tam olarak böyle olmuştur diye umuyorum. Çünkü bu soruya tam anlamıyla ışık tutacağımız bir yerdesiniz. Biraz daha sabır. Video sonunda aa demek böyleymiş diyeceksiniz. Binlerce yıl önce bu soruyu ortaya atan Aristo biri şunu cevaplasın deyip kenara çekilmemiş elbette. Böyle güzel bir soru sordum, güzel de cevap vereyim demiş. Bu sorunun tek bir cevabı, tek bir kökeni olamaz. Tavuk yumurtadan çıkmıştır. Ya da yumurta tavuktan çıkmıştır gibi kesin yargılara varılamaz. Bu bir döngüdür. Biri olmadan diğeri olamaz. Kafa karıştıran bir soruya kafa karıştıran bir cevap. Aristo'dan da bu beklenirdi zaten. Aradan yüzyıllar geçmiş. Antik Yunan'da yaşayan diğer filozoflar bu soruyu her dönem dile getirmeye başlamışlar. Cevaplar vermektense aman Aristo ne kadar da güzel sormuş. Vallahi bu soru yaşamın köken sorusundan daha önemli falan deyip Aristo'yu yüceltmişler. Nihayetinde bu soru cevaplarıyla değil bir soru olması itibariyle nesilden nesile aktarılmış. Cevaplar aramış. 16. yüzyıla geldiğimizde ise bu çok iyi bilinen soruya nihai bir cevap kiliseden gelmiş. Yaratılışla ilgili hikaye dayandırarak tabii ki de tavuk önce geldi denilmiş ve mevzu kapatılmaya çalışılmış. Tam kapatılamamış belli ki hala konuşuyoruz. Gelelim sorunun cevabına.
Eğer bir yumurtayı bir yumurta olması itibariyle ele alırsak yumurta tavuktan önce gelir diyebiliriz. Peki neden? Yumurta bildiğiniz gibi bir üreme biçimi. Ve yumurtayla çoğalan canlılar tavukların varlığından çok uzun zaman önce de bu gezegende yaşıyorlardı. İçerisinde embriyo yani yavru adayı barındıran en eski dinozor yumurtası fosili 190 milyon yıl öncesine ait. Tavuğun bir kuş olduğu gerçeğini göz önünde bulundurursak ilk kuş Archaeopteryx'in fosili ise 150 milyon yıl öncesine dayanıyor. Yani ilk yumurta tavukların bu gezegen üzerinde gıt gıt diye dolaşmasından en azından 50 milyon yıl önce varlık gösteriyordu. Bu işin bir yumurta ve tavuğun bir kuş olarak ele alınmasından çıkan bir sonuç. Soruyu tavuğun bizzat kendisi ve yumurtladığı yumurta arasında sınırlandırırsak biraz daha karmaşık bir cevap ortaya çıkıyor. Birkaç yıl önce bir grup araştırmacı yaptıkları çalışmanın sonucu olarak yumurtanın oluşumu için tavukların yumurtalıklarındaki OV17 adı verilen özel bir protein ihtiyaç duyduğunu ortaya koydular. Tabi bu araştırma hemen gördünüz mü bak tavuk önce geliyormuş, aynı yaratıcı hikayedeki olduğu gibi haberlerin yayılmasına sebep oldu.
Allah'ım yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadana vardık ya yine.
İkisine de zam geldi.
Ama mevzu o kadar kolay değil. Tavuk yumurtasını ne olarak tanımlıyoruz sorusu ortaya çıkıyor. Tavuk yumurtası tavuğun yumurtladığı ve üzerinde yattığı yumurta mıdır? Yoksa içerisinde tavuk olan yumurta mı? Kafanız mı karıştı? Bir de şöyle düşünelim. Bir kedi içerisinden köpek çıkacak bir yumurta bırakıyor. Bu yumurta bir kedi yumurtası mı olurdu yoksa köpek yumurtası mı? Üreme sürecinde dişi ve erkek bireylerin DNA'larını içeren iki farklı organik yapı bir araya geliyor ve döllenme oluyor. Ama yine de döllenme sonucunda ortaya çıkan yeni yapı %100 dişinin ya da %100 erkeğin genetik bilgilerini içermiyor. Mutasyona uğramış yeni bir yapı oluşuyor. Bu mutasyon zigot yani döllenmiş yumurtada oluşursa milyonlarca yıl içerisinde yeni türler meydana getiriyor. O halde tavuk olmayan ama tavuğa çok benzer iki canlı. Ki ben bunlara öncül tavuklar diyeceğim. Geçmişte bir yerlerde çiftleşerek içerisinden tavuk çıkacak bir yumurta meydana getirmiş olabilirler. Bu senaryoya göre yumurta önce gelmiş diyebiliriz. Ama baktığımızda tek bir nesilde oluşan mutasyon sonucu yeni bir tür meydana gelmesi mümkün değil. Yani yumurta halen öncül tavuk yumurtası. Geçtiğimiz haftalarda kedilerin kökeni hakkında bir video hazırlamıştım hatırlarsanız. Evcil kedilerin yaban kedisi adı verilen bir tür ortaya çıktığını söylemiştim. Doğal ortamlarında yaşayan yabani bir kedinin tek bir nesil sonra evcil kedi haline gelmesi mümkün değil. Aynı şekilde kurtlar ve köpekler arasındaki ilişki. Köpeklerin kurtların evcilleşmiş versiyonu olduğunu biliyoruz. Ama bir nesil sonra yabani kurt yavrularının evcil köpekler gibi çok çeşitli renklerde ve boyutlarda olmasını beklemiyoruz.
Ama aradan geçen sayısız jenerasyonun ardından yaban kedileriyle evcil kedilerin ya da kurtların ve köpeklerin birbirlerine oldukça farklı canlılar haline geldiğini görebiliyoruz. Geldiğimiz noktada ise iki farklı senaryo var elimizde. Birincisi, yumurtayla çoğalan canlılar zaman içerisinde yaşadıkları mutasyonlar sonucunda öncül tavuğu meydana getirdiler. Bu öncül tavuktan yaşadıkları mutasyon nihayetinde öncül tavuk yumurtasından çıkan tavuğu meydana getirdi. Yani önce tavuk meydana geldi. İkinci olarak ise yine yumurtayla çoğalan canlılar zamanla mutasyon sonucu öncül tavuğu oluşturdu. Ama bu kez öncü tavuk mutasyonla içerisinden tavuk çıkacak tavuk yumurtası meydana getirdi. Yani önce yumurta geldi. Nihayetinde yine şu soruya varıyoruz. Tavuk yumurtası nedir? Bu çok anlamsız bir soru. Çünkü sonuca baktığımızda ister öncül tavuğun yumurtası olsun, ister tavuk yumurtası fark etmez. İlk gerçek tavuk bir yumurtadan çıktı. Sonuç, yumurta önce gelir.